Hello.
Dur.
<laughs> Niye? Çok sabırsızım, <laughs> çok heyecanlıyım. Acil giriş yapmam lazım. Gireyim mi?
Başla.
Selam, hepinize merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz kanalımıza. Ay ben çok heyecanlıyım. Nefesim tükendi.
Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır yokuz.
Evet.
Yaklaşık bir 7-8 aydır yokuz minimum. O sırada bebişimiz büyüyor.
Demişler. <laughs>
Bugün neden video çekiyoruz? Bugün 7 aydır isim düşünüyoruz ve çocuğumuza layık bir isim bulamadık.
Arkadaşlar biz 30 haftalık olduk. 30 hafta boyunca Burak'ın söylediği isimleri ben beğenmedim. Benim söylediğim isimleri Burak kesinlikle beğenmedi. Sonra ben Burak'ın beğendiği isimlerden seçmeye çalıştım. Burak kendi beğendiği ismi bile beğenmedi sonrasında. Biz böyle bir kısır döngüye girince en iyisi dedik, çözümü çekilişte bulduk. Çekiliş yaparak çocuğun ismini belirleyeceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Ay.
Şimdi şöyle yapacağız. 2 tane kağıt Bahar'a veriyorum. 2 tane de kağıt kendim alıyorum. Bu kağıtlara Joker isimlerimizi yazacağız. Ve bunları final etabına kadar kenarda tutacağız. Evet Bahar. Başla.
Şimdi evet.
Arkadaşlar benim isimlerim <clears throat> belli. Yaklaşık 7 aydır bunlar olsun diyorum. Ama Bahar'ı ikna edemiyorum. İlk ismim Alya. Kaseye atıyoruz. Benim birinci ismim Alya. İkinci ismim ise Nefes. Ben Nefes ismini çok seviyorum. O yüzden bende de yeri ayrıdır. Nefes. Benim ikinci Joker ismim de Nefes. Sıra sende var. Yaz.
Ya benim Joker ismim yok işte. Sıkıntı orada. Joker ismimi bile seçemiyorum. Ne yapacağım?
Evet, ben ikinci ismimi de yazdım. Bu isimler dediğim gibi finale kalacak.
Ne?
Toplamda 4 tane isim. Bunları final etabında dahil edeceğiz. Çünkü bunlar bizim gerçekten olmasını istediğimiz Joker isimlerimiz. Toplamda 5'er tane daha isim yazacağız. 5'er tane isimden çektiklerimizi eleyeceğiz. Ta ki 3 tane isim kalana kadar. Daha sonra elimizde olan jokerlerimizi dahil edeceğiz. Yine çekerek elemeye devam edeceğiz. 3 tane isim kalana kadar çektiklerimizi eleyeceğiz. En son kalan 3 isimden bir tanesini Bahar çekecek. Çektiği isim kızımızın ismi olacak.
Ay.
O yüzden ben jokerlerimi yazdım. Kenara ayırıyorum. Bahar da birinci ismini yazdı.
Şimdi bir dakika.
Ne birinci joker ismin?
Birinci Joker ismimi Duru olarak seçmek istedim arkadaşlar. Şimdi ikinci Joker'de Burak. Bak yani sonuçta Çocuğun bir ömür boyu kullanacağı bir isim olacak. Bir de Joker diyoruz. Düzgün bir şey seçelim şuradan. Hiç karar veremiyorum.
Benim isimlerim hazır. Sen seç.
Tamam sen de bana oradan bir fikir ver bari.
Yo, benim isimlerim kendime kadar. İsimleri kendi seç.
Ne ara düşündün de o kadar karar verdin ya?
Şöyle ikimiz de 7-8 aydır arkadaşlar liste yapıyoruz Bahar'la beraber. Bu listeye göre şimdi yazmaya devam edeceğiz ama Bahar ikinci jokerini hala yazmadı.
Defne mi olsun sen? Beril olabilir. <laughs> Nesi var isimleri? Eliz.
İnşallah yazdık. <laughs> Eliz ne ya?
Eliz niye öyle diyorsun? Bak cennetteki büyük meyve ağacıymış Eliz'in anlamı. Bade. Bade ismimize de uyuyor.
Bir şey olursa Bahar dalga geçerler kızımla. Hala Bahar ikinci joker ismini yazamadı. Bekliyoruz.
Derin, derin yazayım. Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. Uf, Joker dedin ya, o yüzden ben stres yaptım. Beril, Eliz'i mi? Eliz, Elvin.
Ve sincaplar.
<laughs> O Elvin gerizekalı.
Ali miydi o?
Berfu yazayım. Bersu da olabilir. Uf. Şu an ne kadar önemli bir karar veriyorum. Defne iyidir ya. Defne iyidir. Derin. Elim gitmiyor. Sanki bunu yazarsam o çıkacakmış gibi hissediyorum. Ne seninkilerden çıkmaz inşallah. Asya'yı yazsam çok mu kötü? Bari Asya'yı mı yazsam? Asya Arma. Sonra yarma oluyor ya.
Biliyorsunuz bizim soy ismimiz Arma. O yüzden yazacağımız isimlerin soyadıyla birleştiği zaman da güzel durması gerekiyor. O yüzden birçok isim eleniyor. Mesela Asya diyor. Birleştiği zaman Asyarma gibi okunuyor. O yüzden güzel durmuyor.
Derini yazıyorum Burak. Gerçekten derin arma. Güzel de oluyor derin. Derine daha derine falan. Derin yani.
<laughs>
<laughs> Ay derin yazdım bilmiyorum.
Evet, ikimizin de ikişer tane jokerleri hazır. Beşer tane daha isim yazacağız. Sıradaki ismim Eylül.
Aa keşke Joker'i Eylül yapsaydık Burak. Bizim kızımıza senin garezin mi var?
Evet, benim sıradaki ismim Eylül.
Güzel Eylül güzel olur. Beril olsun bu da. Derin Beril. Ya ben senin isimlerine gülüyor muyum?
Yok, hiç bilmiyorum. Yorumlara yazın hangimizin yazdığı isimler daha güzel, daha elit, daha böyle hoş.
Çok aynen Alya ve Nefes çok elit. Uy Nefes yok. <laughs> Bak beni sinir ediyorsun ya. Eliz'i yazdım. Eliz.
Eliz.
Evet. Öyle yapma. Eliz çıkarsa ne yapacağım?
Benim sıradaki ismim arkadaşlar Simya.
Hayır ya. Ya Burak bir şey söyleyeceğim. Hayır ortak olsun. Ben Simya'yı gerçekten çıkarsa bile kabul etmeyeceğim bu arada.
Ben Eliz'i ben de kabul etmem.
Tamam söyle değiştirelim o zaman.
Yok. Benim sıradaki ismim Simya.
İstemiyorum Simya.
Ben Simya ismini çok seviyorum arkadaşlar.
İstemiyorum.
Simya kelimesinin anlamı da çok güzel.
Ben istemiyorum Simya'yı.
Kimyadan gelen bir kelime. O yüzden Simya ismi de çok duyulmuş popüler bir isim değil. Ben o yüzden Simya diyorum ikinci ismime.
Ben Simya'yı... Burak ben Simya'yı istemiyorum.
Hiç önemli değil. Ben istiyorum.
Defne.
Bahar, Defne ve Eliz yazdı. Ben Eylül ve Simya yazdım. Benim üçüncü ismim ise Karsu.
Ya ne saçmalıyorsun Burak? Yok istemiyorum. Bu ne kadar saçma. Nefes, Karsu, Simya.
Bu benim babalık hakkım.
Ne alaka? Karsu ne demek ya?
Bak zaten en sonunda sen belirleyeceksin. Ben Karsu ismini seviyorum. Bu arada Karsu'ya da merhabalar.
Burak gerçekten.
Karsu yazdım diye şu haline bir bakın şuna.
<laughs> Sinirlerim çok bozuldu.
Benim üçüncü ismim Karsu.
Strese girdim şu an. Karsu hiç güzel bir isim değil. Beni çok sinirlendirdin. İnşallah benim yazdıklarımdan güzel.
Ha, Defne harika bir isim.
Evet. Gerçekten de güzel bir isim. Alin. <laughs>
Bahar'ın üçüncü ismi ise Ali.
Kızımız bu videoyu izleyecek ileride. Yemin ediyorum var ya Burak.
Evet kızım. Bu isimler, annenin yazdığı isimleri görüyorsun. Söz, ismini değiştirmek istersen yardımcı olacağım sana. Beraber gideriz. Sıradaki ismim arkadaşlar. Irmak.
Burak hayır ya.
Gece gibi gönlüm.
Ne alaka bu da takmış sanatçıların ismine.
Ben seviyorum. Irmak ismi güzel bir isim. Evet.
Ben Irmak hiç beğenmiyorum ve hiç de istemiyorum.
Irmak Arıcı'ya selamlar. Evet Bahar, dördüncü ismini yazabilirsin. Ben de senin yazdığın isimleri sevmiyorum.
Allah'ım yalvarıyorum benim <laughs> yazdıklarımdan ne olur.
Yapacak bir şey yok.
Gerçekten yazdığın arasında sadece Eylül'ü sevdim Burak. Asya Arma. Ya kimse benim kızımla yarma diye dalga geçemez. Gözünü çıkarırım onun valla.
Ben söyleyeyim.
Asya Arma. Asya Arma. Yo hiç de yarma olmuyor. Asya Arma. Özgü Arma. Özgü yazıyorum.
Evet, Bahar'ın dördüncü ismi Özgü.
Özgü.
Evet arkadaşlar, benim beşinci ve son ismim
Ne yazdı?
Mila. Evlat olsun.
Babaannene bu ismi nasıl açıklayacaksın? O kadının dili nasıl dönüp söyleyecek bu ismi?
Milan derler.
Nasıl hızlı karar verip yazabiliyorsun ya?
Çünkü benim isimlerim hazırdı.
Lara. Aa Lara. Lara mı? Lara Arma. Asya mı Lara mı? Uf, Asya yazdım.
Ve Bahar'ın beşinci ismi Asya. 10 tane ismimiz var.
Sırayla Bahar başlıyor ve eliyoruz.
Tamam, açıyorum.
Evet, Bahar birinci çekiyor.
Ay Alin gitti.
Evet.
Benim yazdığım isim.
Göster.
Küçücük zaten gözüküyor mudur? Allah'ım. O da benim yazdığım.
Arkadaşlar ikinci isim Defne.
Defne gitti.
Evet. İki tane ismimizi eledik. Gene şu anda 8 tane ismimiz kaldı.
Ay bu ne böyle? Çiftler çiftler. Tam bunu alıyorum ha.
Tamam.
Tamam. Sonra küslük olmasın. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Aa, Irmak gitti. <laughs>
Evet arkadaşlar şu an 3 tane eledik.
Bay bay Irmak. Bilir olsun.
Biraz karıştırayım.
Mila.
Evet.
Ama Mila'dansa, gerçekten Mila'dansa Burak Simya'yı falan tercih ederdim.
Mila ismi de elendi. Mila aslında güzel isim. Evet. Devam var.
Karsu gidebilirdi.
3 tane kalana kadar eliyoruz. Hadi kendi ismini ele. Hadi. Aç.
Ay çok heyecanlıyım. <gasps> Özgü gitti benden.
Evet arkadaşlar. Özgü ismi de elendi.
Olsun Özgü, tamam.
Şu. Asya.
<gasps> Asya güzeldi.
Bahar. Son bir tane daha eliyorsun ve ondan sonra yolumuza bakıyoruz.
Hep benden gitti Burak.
Yapacak bir şey yok. Benden de gitti.
Asya gitmeseydi.
Hadi bir tane daha seç, ele.
Haydi bismillah. Allah! Simya! <laughs> Gerçekten hiç güzel bir isim değil Burak.
Simya ismi de elendi. Gene 3 tane ismimiz kaldı arkadaşlar. Jokerlerimiz var. 1 joker, 2 joker, 3 joker ve 4 joker. Son 3 tane kaldığında Bahar seçecek ve ismi belirlemiş olacak. Bakmadan çekiyoruz.
Tamam, bakmadan.
Sola bak.
<laughs>
Bakma, bakma.
Tamam ya.
Koy onu, koy onu geri.
Bakmadan koymayacağım.
Aç, aç, aç.
Açıyorum. <laughs> Açıyorum. Açmayayım aşkım. Açmayayım, açmayayım.
Yo, yo.
Güzel isim gitti Burak, Allah aşkına. Tamam tamam, burası yeniden çıktı.
Ver.
Ne olur Burak. Allah aşkına Burak, güzel isim gitti.
Arkadaşlar, Eylül, Eylül elendi.
Burak tamam tamam. Aa sancım tuttu.
Var kim
Aa. Sancım. <laughs> O sancıyı götür.
İnsanları kandırma.
Aa.
Ne çıktıysa o.
<laughs>
Ne çıktıysa o arkadaşlar. Eylül ismi elendi.
Yazdıkların arasında tek beğendiğim isim oydu.
Eylül ismi elendi.
Ne kaldı?
Yapacak bir şey yok.
Karsu kaldı, nefes kaldı.
Kaldı. Dur bekle.
Irmak gitti mi? Irmak gitti.
Karıştırıyorum.
Al artık. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bir tanesini seçtim.
Ne çıktı Burak?
Açıyorum.
Ne çıktı? Aa, büyük harfle yazıyor.
Arkadaşlar büyük harfle yazılmış bir isim.
Kesin senin. Ne çıktı?
Benim yazdığım bir isim.
Karsu gitsin. Ananı satayım. Burak. Hayatta kızımın ismini Karsu koymam.
Arkadaşlar Alya ismi de elendi.
Nefeste <laughs> Ah, ah.
Geriye 5 isim kaldı.
Tansiyonum düştü. Burak tansiyonum düştü.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Şaka yapmayın.
Bunu ikimiz de kabul ettik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu şekilde anlaştık. Dönmek yok.
Bak Eylül'le Alya kalsın.
Yok, yok.
Karsu'yla şeyi nefesi çıkaralım.
Yok.
Allah aşkına pazarlık.
Yok, öyle bir şey yok. Evet. Sola dön.
Benim jokerimden biri de çıksın.
Sola dön. Sola dön. Hayır. Sola dön.
Ve çek.
Burak Allah aşkına kalkmıyor.
Çek. Çek.
Daha yapmıyor.
Çektiğin ismi göstererek aç.
Benim yazdığım bu.
Aç. Yapacak bir şey yok.
Duru gitti. Burak ben istemiyorum. Bu video iptal olsun.
Arkadaşlar. Video iptal değil.
Ay.
Duru ismi de elendi. Evet. Arkadaşlar büyük yazılan bir isim. Yine. Hangi isim gidiyor?
Ay nefes mi gitti?
Arkadaşlar Nefes.
Ya kalan isimlere bak.
Nefes ismi elendi. Kalan isimler Karsu, Derin
Kaldı. Diğeri ne?
ve Alvin miydi? Senin yazdığın bir isim.
Alin mi kaldı?
Alin kaldı. 3 tane isim kaldı.
Eliz de kalmış ol. Eliz kaldı.
Eliz pardon.
Eliz. <gasps> Kızım inşallah Eliz çıkar.
Eliz, Derin
Derin de çıkabilir.
ve Karsu.
Karsu.
Evet Bahar.
Çekeyim mi?
Nasıl çekmek istersin bu ismi?
Nasıl çekeceğim? Elime attığım gibi çekeceğim işte.
İstediğin gibi seç. Karıştır istersen.
Karıştırmayacağım Burak.
Açma onu.
Ay dur.
Açma. Bahar
<laughs> Gerçekten çok büyük heyecan yaptım.
şu anda bir ismi seçti. Kızımızın ismi şu anda belli. 2 tane isim kaldı geriye. Ben
Bu mu ismi kızı?
seçtiğin isim kızımızın ismi.
Hayır ya üf yok öyle, ben sandım ki eliyoruz.
Hayır. O attığın ismi geri al.
Hayır, hayır açmadım.
Kızımızın ismini şu an biliyorum.
Açmadım, açmadım ki. <laughs> Hile yaptım az önce.
Bunu yayınlayacağım ben. Sabahtan beri anlatmıyor muyum? Kalan 3 tane isim olduğu zaman Bahar bir tanesini seçecek ve o kızımızın ismi olacak.
Unuttum onu. En son, hayır amcam, tamam karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Attığını geri al. Yok yok karışmadı.
<laughs>
Bahar hayır ya. Ya dolandırıcılık yapma.
Burak ne olur. Tamam yapmayacağım.
Konuştuk.
Aa, tuttum.
İsim kaderi yani. Kızımızın ismi sen seçiyorsun.
İsim kaderi böyle bir şey değil ki.
Tamam istiyorsan ben seçeyim bırak. 3 tane isim var. Bunu karıştırıyorum. Ve Bahar'ın seçmiş olduğu isim kızımızın ismi olacak arkadaşlar. 3 tane isim. Bahar kafanı çevir.
Çevirdim.
Kolunu uzat. Gözlerini de kapattım. Ve bir ismi 3 tane kağıdı elinde bir hisset önce. Bir tanesi de şurada bak ucunda. Evet. Bir tanesini seç.
Bunu mu alsam elimdekini?
Seç bir tanesini. Evet.
Allah.
Şu an kızımızın ismi belli. Bunun daha dönüşü yok. 2 tane isim kaldı. Ben bir isim daha açıyorum. Bunlar elendi. Şu an kızımızın ismi Bahar'ın elinde. Evet açıyorum arkadaşlar. Karsu ismi elendi. Karsu ismi elendi. Kalan son kağıdı açmıyorum.
Allah'ım şükürler olsun.
Bunu da atıyorum. Karsu ismi de elendi. Bunu da atıyorum. Bahar. Heyecanlandım. Gel böyle otur. Dön.
Neyse.
Gel.
Evet, kızımızın ismi şu an Bahar'ın elinde.
Hangisi acaba? Çok heyecanlı.
Ve biz şu anda kızımızın ismini sizlerle beraber seçtik ve açıklıyoruz. Bahar açsın.
Ay çok heyecanlıyım. İnşallah yani kendisinde ileride çok memnun olacağı bir isim olur.
Kızım ismini bu arada böyle koyduk. Çünkü gerçekten 7,5 aydır annemle kavga ediyoruz.
Evet.
İkimiz de listeler listeler yaptık, sildik. İnşallah ismini beğenirsin.
İnşallah bize de kızmazsın. Videoyu izlerken sinir krizleri de geçirmezsin.
Seni çok seviyoruz. Biz sana gerçekten yani layık olabilecek tüm isimleri düşündük. Pakistan isimlerine bile baktım. İran isimlerine baktık. Yabancı isimlere baktık. Rus isimlere, bütün isimleri çıkardık.
Çok evet. Güneş ve gezegen isimlerine, işte değerli taşlar isimlerine, çiçek isimlerine, toprak, ya her şeye baktık. Yani ne yapalım, bunları bulabildik yani. <laughs> En çok bunlar hoşumuza gitti.
Evet.
Ve açıyorum, daha çok fazla uzatmayalım, ben çok merak açmadan şöyle yapıyorum.
Bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Şu anda ismi görmüyorum. Ve kızımızın ismi arkadaşlar Derin.
Aa, derin. Derin. Elim gitmiyor. Sanki bunu yazarsam o çıkacakmış gibi hissediyorum.
Evet, kızımızın ismi Derin.
Derin.
O arayı pek netlememiş bu arada video. Ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi Instagram'dan Burakbaharma takip etmeyi, kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olmayı, daha önceki videolarımızı izleyip bu videoyu izleyip like atmayı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bundan sonraki etapta hamilelik süreci şu an 7,5-8 aylık yaklaşık. Sizlerle doğum anı ve Derin senin büyüme anılarının hepsini paylaşacağız. Hayırlı olsun.
Bu çok aslında isim koymak bizim için çok özel bir anıydı. Bu anı da sizinle bu şekilde paylaşmak istedik. Umarım keyifle videomuzu izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. <clears throat> Bakın ay ne kadar heyecanlandım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ay, gel bir sarıl.
Sizi çok seviyoruz.
Hadi biz sarılarak görüşürüz.